Bakın arkadaşlar, Canon'da bu ne abi? Canon Pixma G üç bin dört yüz yirmide fotokopi nasıl alınır? Siz P D F çıkardınız. Bu renkli de renksiz yapabilirsiniz. Önce fotokopi kapağınızı açıyorsunuz. Daha sonra bunu buraya alıp buraya koyuyorsunuz. Daha sonra kapağımızı kapatıyoruz. Kapak kapalı durmak zorunda. Çünkü kapağı açarsanız tarama sırasında bozulur ve arkadaşlar radyasyon çok yayıyor ve kanser olmaya neden olabilir. Buradan istediğiniz rengi seçin. Color renkli, black ise siyah beyaz demek. Ben black seçtim. Ve arkadaşlar Canon Pixma G üç bin dört yüz yirmi çıkarıyor. Bunu böyle açıyorum. Ve şöyle açıyorum. Hemen. Şimdi bir tane değil ya. Bir taneydi arkadaşlar. İki tane oldu. Böyle fotokopi çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı. Ama renkli daha güzel bence. Görüşürüz.